Abi soğukta üşümüyor musun?
Lahana gibi indim dedim bile soğuk üşümüyor şu an.
O dediğini anlamadım. <laughs> İnince söylersin abi. Abi buradan köprü altından mı gideceksin, üstünden mi gideceksin? Eskiden burada görevliydim ben. Şurada çocuğun durduğu yer var ya. Abi düz mü gideceksin?
Evet. Sen Melih.
Düz mü gideceksin?
Ben buradan düz gideceğim.
Ha ben de gelsem oraya kadar. Kültür Bakanlığı ileride çünkü.
Hani Milli Kütüphane dedi de ben onun için buraya geldim.
Sağ ol. Şey işte bak neresi Kültür Bakanlığı biliyor musun abi? Şuradaki e, Halkbank'ı gördün mü? Onun hemen yanındaki bina. İlk şey hani sana sordum sen bilmiyorum dedin ya. O yüzden Milli Kütüphane dedim. Yani onun hemen yanında oluyor.
Balgat buradan sola döneceksin abi. Sen Balgat'a gideceğim dedin ya. Düz mü gideceksin sen? Tamam o zaman şu kapıda ineyim ben abi. Bura kapısı. Allah razı olsun. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kolay gelsin. Hadi kendine iyi bak abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Kendine iyi bak abi. Görüşürüz. Ah. Arkadaşlar dondum dondum. Bu düşmesin diye bunu tutuyordum. Şu elimde bu da dondu. İki elimde feci şekilde dondu yani. Çok soğuktu. Bir de motosiklet. İçeri ziyarete geldim de. Tamam. Şeyden geçiyorum. Ee, kapılardan. Tek tek. Bu e, Kültür Bakanlığı oluyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Ee, burada bir abimiz var. Aile dostumuz. Onu ziyarete geldim. Çok güzel mekan ya. Büyük dev gibi yapmışlar. <laughs> Türkiye. Thank you Mimi. Mimi is from India. Friends. Mimi is from India. Very good friend. Very good hearted friend. God bless you. Allah. We say Allah. Allah bless you. Mimi. See you later guys. I'm entering the building. I'm entering the building. See you later. Bye.